Masa tenisi nedir? Nasıl oynanır? Pimpon adıyla da bilinen masa tenisi, bir masanın iki yanında bulunan iki veya dört oyuncunun ellerindeki raketler yardımıyla topu masanın ortasındaki file üzerinden karşı tarafa geçirmesi esasına dayanır. Masa tenisi sert, düz, genellikle yeşil, kenarlarında iki santim genişliğinde beyaz çizgi olan, uzunluğu iki yüz yetmiş dört santim, genişliği ise yüz elli iki santim olan dikdörtgen bir alan içerisinde ve yerden yetmiş altı santim yüksekliğinde bir masada oynanır. Masa on beş santim yüksekliğinde bir file ile enlemesine, üç milimetre genişliğinde de bir çizgiyle de boylamasına iki eşit parça ayrılır. Oyuncuların masa etrafında rahatça hareket edebilmeleri içinse alanın yedi metre genişliğinde ve on metre uzunluğunda olması gerekmektedir. Oyun servis atışıyla başlar. Top, servisi kullanan tarafın alanına bir kez çarptıktan sonra fileyi geçip diğer tarafa düşmelidir. Servis topu fileyi aşarken fileye dokunursa servis tekrarlanır. Oyuncular kendi sahasında bir kez sıçrayan topu raketle rakip tarafın sahasına gönderir. Bunu yapamayan oyuncu rakibine bir sayı kazanmış, kazandırmış olur. Masa tenisi üç, beş, yedi gibi tek sayılı setler üzerinden oynanır. iki sayıda bir servis taraf değiştirir ve on bir sayıya ulaşan oyuncu o seti kazanır. Eğer on on eşitlik olursa set uzar ve aradaki fark iki sayıya ulaşıncaya kadar set devam eder. Eğer bir set on dakikada bitmezse hızlandırılmış sistem devreye girer. Her oyuncu sırayla bir servis atar ve eğer karşılayan oyuncu on üç defa topu karşı sahaya gönderebilirse bir sayı kazanır. Teşekkürler çocuklar. Hoşça kalın.